Kolay gelsin çocuklar, kolay gelsin. Hikmet. Halloldu gibi ama bir sürü de prosedür var. Yok ikametgah senediydi, yok nüfus suretiydi. Oho.
Neyse benim bordroyu da almış olduk işte böylece.
Evet, evet. Bordro, ikametgah senedi, bir de nüfus sureti. Başka bir şey var mıydı?
Yok yok, bunları götürüp orada atacağız imzamızı.
Babacığım.
Ah güzel kızım gelmiş.
Türkan, hangi rüzgar attı seni?
Kolay gelsin. Babamın rüzgarı enişteciğim.
O ne? Sen bana ne getirdin?
Yemek getirdim sana.
Ay güzel kızım babasını unutmamış.
Hem de kendi ellerimle yaptım.
Çok alıştırmışsın kızları Sadık. Evlattirsen de kurtulamayacağım bunlardan.
Ya aşk olsun enişte.
Ay. Kızlar benim her şeyim. Onlar olmazsa öldüm gitti.
Babam. E annem başlayacaktı bugün okula.
Evet kızım, hayırlısıyla bugün başladı.
İyi iyi, çok bunalmıştı zaten. Ama kızlar için pek iyi olduğu söylenemez.
Zaten bugün okula gitmeden başladılar mızmızlanmaya.
İyi günler.
Buyurun.
Çeklerim vardı da. Şu hesaba gönderilecek. Yurt dışı hesabı.
Şuraya bir imza lütfen.
Teşekkürler.
Ben artık kalkayım babacığım. Şimdi şoför de bekliyor, ayıp olmasın. Alışkın değilim böyle şeylere.
Kız, özel araban mı var senin?
Yani Rüçhan Hanım düşünmüş. Ben de bir şey diyemedim.
Çok teşekkür ederim aşkım benim.
İyi günler Sadık Bey.
İyi günler, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Türkan Hanım. İşlerim vardı, onları hallettim şimdi. Sizi görünce bir merhaba diyeyim dedim.
Aa, iyi ki geldiniz. Sizin yurt dışından beklemiş olduğunuz evrak da gelen evraktan bana geldi, size vereyim.
Çok teşekkür ederim Sadık Bey.
Rica ederim.
Türkan Hanım, siz çıkıyorsunuz sanırım.
Evet.
Birlikte bir kahve içelim mi?
Olur. Tabii. Hadi babacığım kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz aşkım.
İyi günler.
İyi günler.
Ahmet Bey, yarınki lansman için bütün temsilcilere davetiye gönderildi değil mi? Tamam. Kolay gelsin.
Rüçhan Hanım, öğleden sonra kuru temizlemeye gidecek kıyafetleri almaya gelecekler. Başka bir şey yok değil mi?
Somer Bey'in odasındakilere de bakın.
Tamam Rüçhan Hanım.
Teşekkürler. Ergünerlerin gelini olduğunuzu duymuştum.
Öyleydim. Ama uzun zaman oldu Nihat Bey'den ayrılalı.
Hayırlısı buymuş demek.
Aslında Nihat benden ayrıldı, sevilmediğini anlayınca tabii. Çünkü ben başka bir adama aşık oldum.
Evliyken mi?
Evet. Size tuhaf gelebilir tabii, biliyorum.
E, <laughs> estağfurullah.
Gönül işleri buzda yürümek gibidir. Zemin kaygandır, kırılgandır. Asla yapmam dediğin ne varsa yapar, asla söylemem dediğin ne varsa söylersin. İnsan aşıkken kendini çok iyi tanıyor. En çok aşıkken kendine yaklaşıyor. Gücünü, güçsüzlüğünü, sınırlarını hep aşıkken görüyorsun.
Çok derin yaşamışsınız belli ki.
Hem nasıl? Aşkın büyüsü diye bir şey varmış gerçekten. İnsanın eli ayağı kesiliyor. Dili bağlanıyor. Tecrübeyle sabit.
Üzüldüm sizin adınıza. Kavuşabildiniz mi bari?
Yaptığım en iyi şey sevmediğim adamdan ayrılmak oldu. Ama aşka kavuştum mu? O dağlar biraz karlı.
E, önünüzdeki engeller kalkmış. Boşanmışsınız sonuçta.
Aramızdaki tek engel evliliğimiz değilmiş. Her neyse. Hep ben anlattım. Ee, sizin nasıl gidiyor Somer'le? Gerçi daha çiçeği burnunda bir gelinsiniz.
Bizim iyi gidiyor. Bilmiyorum, belki duymuşsunuzdur. Biz birbirimizi tanımadan evlendik. Dolayısıyla birazcık zamana ihtiyacımız var. Birbirimizi tanıdıkça, anladıkça eminim her şey daha iyi olacak.
Tabii. Daha yolun çok başındasınız. Ben biraz tanırım Somer'i. Farklı biridir. Daha doğrusu ikiniz başka hayatlardan geliyorsunuz. Ama dediğin gibi zaman her şeyin ilacı.
Öyle Mine Hanım.
Artık şu aramızdaki sizli hanımlı konuşmaları bir kenara bırakalım bence. Bana Mine diyebilirsin. Türkan.
Tabii, çok sevinirim.
Seninle sohbet etmek bana çok iyi geldi. Bence biz iyi arkadaş olacağız. Bundan sonra her ne olursa olsun ben yanındayım. Paylaşmaya da hazırım. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.